Kıymetli izleyiciler, İftar Sohbetleri programımızda sizlerle birlikteyiz. Bugünkü işlemeyi düşündüğüm konu Ramazan ayının önemi, Ramazan'ın değeri, Ramazan ayının ibadetleri ve Ramazan medeniyeti olarak ifade edebileceğimiz Türk kültürü içerisinde, kültürümüzde Ramazan'ın yaşanış biçimi ve bize özgü Ramazan adetleri. Evet, biliyorsunuz Müslümanlarca sabır, ibadet, rahmet, mağfiret ve bereket ayı olarak kabul edilen ve Müslümanlarca büyük bir coşku ile beklenen, karşılanan Ramazan, Hicri takvimin 9. ayı olan Ramazan, Kur'an-ı Kerim'de adı açıkça zikredilen tek aydır. Bu ayda oruç tutmanın farz kılındığı Bakara suresinin 185. ayetinde ifade edilmiş. Yüce Allah bu ayette şöyle buyuruyor. Ramazan ayı öyle bir aydır ki onda Kur'an insanlara yol gösterici ve doğruyu yanlıştan ayırıcı belgeler olarak indirildi. Sizden bu ayı idrak eden onda oruç tutsun, hasta veya yolculukta olan tutamadığı günlerin sayısınca diğer günlerde tutsun. Allah size kolaylık ister, zorluk istemez. Evet, bilindiği gibi sevgili seyirciler, insan iyiyi ve kötüyü, doğruyu ve yanlışı, adaleti ve zulmü birbirinden ayırabilecek özelliklere sahip biricik bir varlıktır. Diğer varlıklardan üstün niteliklerle donatılmış olmasından dolayı Yüce Allah insana pek çok nimet bahşetmiştir. Ancak varlıklar arasındaki bu ayrıcalıklı durum ona aynı zamanda büyük bir sorumluluk da yüklüyor. Tabii bu sorumlulukları daha yakından idrak eden Müslümanlar bu ayı özellikle ibadet ayı olarak geçiriyorlar. Hz. Peygamber'in inanarak ve sevabını Allah'tan bekleyerek kılan kişinin geçmiş günahlarının bağışlanacağını bildirdiği ve kendisi de bizzat kıldığı teravih namazı bu aya mahsus bir ibadet olarak ön plana çıkıyor. Orucun yanında tabii ki. Bunun dışında mali bir ibadet olan fitre, fıtır sadakası bu ayın sonunda ve bayramdan önce ödenmesi gereken bir ibadet olarak yine önemli. Bu ayda yapılan diğer yardımların da öteki aylara göre daha sevap ve faziletli olduğunu ifade eden çeşitli hadisler mevcut. Bu sebeplerden ötürü Ramazan'da ödenmesi gerekli olmamakla birlikte Müslümanlar zekatlarını bu ayda ödemeyi adet haline getirmişlerdir. Kur'an ayı denilen Ramazan ayında çokça Kur'an okuyup tefekkür etmek tavsiye edilmiştir.
Hazreti Peygamber'in Cebrail ile karşılıklı Kur'an okumasına dayanan mukabele uygulaması da Ramazan ayına özgü gelenekler içerisinde sıkça uygulanan bir ibadet. Tabii Ramazan'ın bir medeniyet olarak, yani bir kültür unsuru olarak, bir yaşam biçimi olarak tabii kültürümüz içerisindeki yaşanan özgün formları da var. Bunları da ifade etmemiz gerekiyor. Yani bize özgü, Türk kültürüne özgü İslam gelenekleri içerisinde. Örneğin çocukların bu ayda oruç ibadetine alıştırılmasıyla ilgili çeşitli adetlerimiz var. Yani Ramazan'ın başında, ortasında ve sonunda çocuklara tutturulan bir tekke orucu adı altında ifade edilen bir oruç vardır ki bu da küçük yaşlarda çocukların bu ibadete alışmalarıyla ilgili ve çocuklara özendirici, daha doğrusu onları da bu ayda bu ibadete yönlendiren ve onlara çeşitli küçük hediyelerle teşvik edildiği bir ay olarak bize özgü bir unsur içermektedir. Bunun dışında tabii ki bu ayda özellikle iftar sofralarında daha yoksul ailelerin, daha müşkül durumda olan kişilerin öncelik verilmesi gibi bir adetimiz vardır. Bunun dışında tabii toplu iftarlarda insanların yani bu Ramazan'ın bir toplumsallığı, toplumsal şuuru, bilinci kuvvetlendiren dayanışmayı vurgulayan boyutu yaşanır. Çünkü tüm canlılığıyla. Dolayısıyla toplumsal dayanışmayı, birliği, beraberliği kuvvetlendiren bir ibadet olması açısından orucun da bu ayda ön plana çıkan bir unsur olarak Türk kültürü içerisinde çok önemli, ayrıcalıklı bir yeri vardır. Bu ayda özellikle tabii yardım kuruluşları, vakıflar, belediyeler, yerel yönetimler gibi çeşitli kamu ve özel kuruluşların çalışanlarını destekledikleri bir ay olması açısından da tabii yardım paketleriyle, aynı ve nakdi yardımlar şeklinde, işte biraz önce de bahsettiğimiz gibi sadaka ve zekatlarını da bu ayda verme şeklinde gelişen bir ibadetin toplumsal bütünleşmeyi sağlayan bir ay olması açısından da son derece önemli. Bizim kültürümüzde tüm canlılığıyla yaşanan bir duygusallığın zirveye çıktığı bir ay aynı zamanda tabii. Çünkü insanoğlu sadece maddi unsurlar peşinde koşan bir fıtrata, bir yaratılışa sahip değil. Aynı zamanda manevi boyutu da son derece önemli olan bir varlık, canlı. Manevi boyutunun desteklenmesi gereken bir varlık insanoğlu. Dolayısıyla bu ayda işte bu manevi unsurların son derece önemi ortaya çıkıyor ve vurgulanan bir ay. Müslümanların bu ayda bu ibadetleri gerçekleştirmek suretiyle hem insan olma potansiyellerini zirveye taşıma imkanları oluyor. Hem zihin açısından hem beden açısından da sağlıklı bir yaşamı da sürdürebilme imkanı da sağlıyor Ramazan ayı. Bunun dışında tabii içinde bulunduğumuz özel salgın döneminin tabii mutlaka Ramazan ayı üzerinde de ciddi bir etkisi bulunmakta. Bu da tabii işin toplumsal boyutunu, yani ibadetin bu ayın daha toplum halinde daha canlı yaşanır olma özelliğinde bir takım Hani sosyolojik açıdan toplumsal boyutuna biraz azaltıcı bir etkisi olmuştur mutlaka. Çünkü iftar sofralarının pandemi sürecinde kurulamamasının sebebiyle insani etkileşimin minimum düzeye indiği bir süreci de tabii deneyimliyoruz, yaşıyoruz hep birlikte. Tabii bu yeni sürecin de bir dezavantaj değil, avantajları yönünde düşünmenin bir Müslüman tarafından ön plana çıkması gerektiğini ifade etmek istiyorum. Bu da tabii daha derin bir şekilde içe bakış, insanın kendi içerisine dönüşü, bir anlamda kendi yalnız kalması ve bir anlamda bir inziva süreci olarak belki insanın kendi kendine kalma imkanı olarak da değerlendirmek gerekir bu süreci. Yani tam anlamıyla bir izolasyon ve yalnızlaşma, kaygı, can sıkıntısı olmaktan çıkararak bunu insanın kendi kendiyle baş başa kaldığı, yaradanıyla baş başa kaldığı bir süreç olma imkanı tanıması açısından da bir fırsata çevirmenin de mümkün olduğunu düşünüyorum. Bu duygularla hepinizin Ramazan ayını tebrik ediyorum. Hayırlı iftarlar diliyorum sevgili izleyenlerim. Bir sonraki programımızda tekrar buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.